Arkadaşlar hepinize bugün merhaba. GTA 5'te sizlere bugün çok güzel şeyler göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce sizlere GTA 5'te ölümsüzlüğü göstereceğim. Sonra bir an ateş ediyorlar gördüğünüz gibi. Siz kime şekil yapıyorsunuz gençler? Yaşlılar, beyler, evet adam olun. Babanızı çağırın.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Arkadaşlar şimdi ilk önce polis hilesini yazacağım. Biliyorsunuz diğer videomda atmıştım. R1 R1 DR R2 sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Bildiğiniz gibi yazdık şimdi. Bir daha söylüyorum. R1 R1 DR R2 sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Yine söyledim ben. Arkadaşlar şimdi size ölümsüzü söyleyecek arkadaşımız. Sağ X sağ sol sağ R1 sağ sol X üçgen. Gördüğünüz gibi arkadaşımız şimdi bize sessizce söyledi. Gördüğünüz gibi ölümsüzlük. Bir daha söyleyin arkadaşım siz bağırarak.
Sağ, X, sağ, sol, sağ, R1, sağ, sol, X, üçgen.
Tamamdır. Hep çete dolu. Duyduğunuz gibi arkadaşlar ölümsüzlük. Şimdi ölümsüzlükle mega zıplama hilesi birazdan göstereceğim size.
Saldırabilirsin.
Mega zıplama hilesinde de 2 dakika beklemeniz gerekecek. Şimdi şunlar bana şekil yaptı duyduğuma göre. Bana silahlı saldırı uğrattılar. Hemen kaçıyorum. Evet, evet.
Niye kaçıyorsun ki, zaten ölümsüzlüğün var.
Ölümsüzlüğüm var gördünüz değil mi? Bakın. İstedikleri kadar vurdu ama yine bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey, yani istediği kadar vursa bomba içinde patlasam da yine ölmüyorum ölümsüzlükte. Şimdi arkadaşlar sizlere ilk önce bir araba göstereceğim. Gördüğünüz gibi bana vurunca bir şey olmuyor. Ama ben yine bunlara bana şekil yapıyorlar. Şunlara bir İlk önce size arabaları göstereceğim. Zentorno'yu biliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi bilerek vurdum arabanın önüne ama yine bir şey olmadı. Şimdi size garajımı göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garaja girdik. Zentorno veya başka bir araba alacağız.
Polis arabası olsaydı onu da alırdık.
Polis arabası şu an yok.
Zaten o.
Bu değil mi? Zentorno'yu aldık. Galiba aldık. Evet, Zentorno'yu aldık. Bir de arkadaşlar sizlere şimdi mi göstersem, bu diğer oyunda mı göstersem köpek nasıl alındığını. Köpeği alışını biliyorsunuzdur herhalde ama yine göstereceğim ben size. Eve gidelim. Zaten köpeğin ismini biliyorsunuz. Jampa. Cap işte, pardon. Karıştırdım. Cap köpeğimizin ismi. Şimdi Cap'ı arabaya bindirebilme, başkalarına saldırtabilme şeyini öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Hemen evimiz şuradan döndüm. Franklin zaten bu. 2 dakika oradayız zaten. Hemen geldik. Şimdi hem Cap'ı alacağız. Hemen ben arkadan gireyim dedim. Daha yakın olur diye. Hiç uğraşmayalım. Şuradan atlayalım 2 dakika. Yanlış atladık galiba. Evet, yanlış atladık. Şuradan girmemiz gerekiyor. Hemen bizim evin oraya çıkıyor buradan atlayınca. Evet, hemen bizim evin oraya geldik. Cap. Nerede? Cap, Cap. Aha, Cap burada. Bakın R1 R2 idi değil mi? R1 L2 L1 R2'den oluyor. Şimdi yapacağım ben. L2'den yapacağız.
L L.
L2 L2'ymiş pardon.
L2.
Ben unuttuğum için fazla bilmiyorum. Aa, niye olmadı ya? Bir dakika. Şimdi cap'ı alacağız. Evet, cap aldık. Evet, cap geliyor şimdi peşimizden. Arabaya bindi. Şimdi ben size motorla onu biniliyordu değil mi motorla da? Motorla binilmiyor. Cap'ı birazcık insanların olduğu yere götüreceğim. Ya da durun. Hemen şurada insanlar var. Gördüğünüz gibi kapıyı açtı hemen. Zaten arabaya bindiğinizde siz de hemen Cap peşinizden geliyor. Böyle bastığınızda gidiyor hemen. Mesela şu insanlara Cap'a saldırtacağım. Neredesin Cap? Evet. Gördüğünüz gibi Cap nasıl saldırıyor. Evet, gördünüz değil mi? Ben L2'ye basıyorsunuz. Mesela bir tane daha örnek göstereceğim. İnsan bulalım. Şu insana saldırsın. L2'ye bastığınızda şu şekilde L2'ye bastığınızda Burası görev galiba. Git şuradan be. L2'ye bastığınızda oluyor. Cap cap gitti, şimdi göreve girdik yanlışlıkla. Sizi GTA 5'e bekliyorum hepinizi. Teşekkürler. İyi günler. Abone olun.